Merhaba arkadaşlar. Veri tabanı işlemlerine devam ediyoruz. Ekleme, güncelleme ve silmeyi anlatacağım şimdi. Yine bir kullanıcı ekranı oluşturacağım. Kullanıcı kayıt yapacağım. Kullanıcının şifresini değiştirme ekranını yapacağım ve kullanıcı kaydını silme işlemini anlatacağım. Bunun için yeni bir proje oluşturuyorum. Create projeden web projesini seçtik. İsimimizi verdik. Nereye kaydedeceğimizi ben masa üstünde dedim, seçtim ve OK tuşuna bastım. Bu projemiz açıldıktan sonra hemen Access'i açıyorum bir yandan. Veri tabanımızı oluşturmak istiyorum. Boş veri tabanını seçtim. Şuradan isim verdim. Nereye kaydedeceğini seçiyorum. Klasörümüzü belirtiyorum. Şuradan kullanıcıyı seçtim ve oluştur tuşuna bastım. Buradan tablomuz açıldı. Tablomuza üye ismini verdim. Ve projemizi şu şekilde dolduruyorum. Metin tipinde olacak hepsi ve kaydedip kapattım. Şimdi oluşturduğum bu veri tabanını buraya göstermesini sırada bunu yaptım. Sağ tıklayıp Edit Item. Buradan Alt Data'nın altından veri tabanımızı gösterdim ve veri tabanımızı çift tıklayarak açtım. Şu şekilde tablolarımızı da gördüm. Hiçbir daha kayıt olmadığı için boş bir veri tabanı geliyor şu anda. Evet, design kısmına geçtikten sonra evet, şuraya artık bu araç kutusundan gerekli olan label'ı, text box'ı, şifre için label, text box, butonumuzu bir label'lar, kullanıcı bilgilendirme açısından bir label daha atma ihtiyacı hissediyorum. Şu şekilde bunları da aşağı indirdim. Şuna label'a kullanıcı ismini vereceğim. Text olarak görünsün. Bu label'da şifre şeklinde görünsün istiyorum. Evet, çok güzel. Bunu aldım, bunu aldım. Şu şekilde bunu da alırsam görsel olarak güzel görünsün istiyoruz. Bunun ismi, butonun ismi ekle butonu olacak. Şimdi şuraya, şu kısma bir alt satıra geçsek daha güzel olacak. Güzel. Evet, bir buton daha ekleyelim buraya. Evet, bu şifre değiştirme butonu. Bu da silme butonu olacak. Bu şifreyi değiştir, şifreyi değiştir. Bu da sil. Kaydı sil. Kayıt sil.
Kullanıcı ekle, kullanıcı sil olsun ismi. Evet, label 3'ümüz de burada. Bunu da rengini değiştirerek göze hitap etmesini sağlayabiliriz. Şimdi kullanıcı ekleye geçtik. Kodlarımızı yazacağız. Ancak şuraya bir ifade eklememiz gerekiyor. Şu şekilde system data ve OLEDB satırını eklemem gerekiyor. Ekledikten sonra artık kayıt ekle kodunu yazabilirim. OLEDB <clears throat> connection'la bağlantı açacağım. Şu şekilde bağlantı nesnesini oluşturuyorum. Evet, bu bağlantı nesnesinin connection string'ini değiştirmem gerekiyor. Bu şekilde provider Microsoft AC OLEDB 12.0, bu kısmı kapattıktan sonra data source şu şekilde yazılıyor. Eşittir server map path özelliğini kullanacağız. Tilde'yi alt ü'ye basarak boşluk tuşunu kullanıyorum. App data altına vt accdb dosyasıyla bu şekilde yazmamız gerekmekte. Ondan sonra bağlantımızı açacağız. En sonunda işlem bitince bağlantımızı da kapatıyoruz tabii ki her zaman için. Bunu da unutmamak için şimdiden yazdım ve arasına, şu gördüğünüz satırlar arasına kodlarımızı yazacağız. Şimdi kayıt ekleme kodu için bir komut oluşturmam gerekiyor. Bu OLEDB command nesnesini oluşturmamı sağlayabilirim. OLEDB command insert, bakın kayıt ekleme kodunu yazıyorum. Insert into üye, hangi alanlar? Kullanıcı alanı ve şifre alanı, virgülle ayırdım ve values dediğimiz ifadeyi kullandım. Şimdi buraya direkt kendim yazacağım. Kullanıcı adı Mustafa olan ve virgül. Bakın tek tırnak içinde yazmak zorundayız bu kayıtları. Şifresi 1234 olan bir kayıt ekleteceğim şimdi. Bağlantıyı kullanacak ve bu komut Mustafa 1234 kaydına ekleyecektir. Komutu da şu şekilde execute non query ile çalıştırmam gerekiyor. Ve label 3'te de şu şekilde ne olsun? Kayıt yapıldı şeklinde mesaj versin. Değil mi? Bu şekilde kayıt yapıldı mesaj versin ve bağlantısı kapatsın. Evet, bunu çalıştıralım ve görelim. Mustafa 124 kaydını ekleyebilir ona bakalım. Bir şey yazmam gerekiyor çünkü buradan almıyorum şu anlık verileri. Direkt kullanıcı ekleye bastım ve kayıt yapıldı dedi. Görmek için şuradan hemen bunu açarsak, evet, kaydımızın yapıldığını görmüş oluyorsunuz. Bir numaralı olarak kayıt yapıldı. Evet, şimdi ben Mustafa yerine buradaki Bu metin kutusu textbox 1'i ve şu metin kutusundaki şifreyi bilgilerini almak istersem alacağım. Bu hemen kodumda bir değişiklik. Mustafa yerine bunu seçip siliyoruz. Çift tırnak arasına geçip artı artı arasına geçiyorsunuz. Textbox 1 değil mi? Bu çünkü kullanıcı textbox 1'de kayıt. Aynı şekilde 1 2 3 4 şifre alanını siliyorsunuz. Çift tırnak 2 tane. 2 çift tırnak arasına 2 artı arasına textbox 2 nokta text. Orası çok önemli arkadaşlar. Çift tırnak bunu koymanız gerekiyor. Evet, artık bu verilerimizi nereden alacaktır? Sayfamızdaki bilgilerden alacaktır. Mesela ben Emre 4343 olarak ekleme yaparsam kayıt yapıldı dedi. Hemen şuradan da çalıştırırsak Emre'nin eklendiğini görmüş olursunuz. Şimdi ekleme işi bu kadar. Geri kalan şifre değiştirme ekranına geçelim. Şifre değiştiri çalıştırdım. Evet. Click olayına geçiş yaptım. Bu kodların aynısını kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Değiştireceğiniz kısım sadece şu kısım gençler. Bunu siliyorsunuz. Şu kısmı siliyorsunuz. Şu şekilde direkt buraya şifre değiştirmek için update komutunu kullanacağız. Update üye set. Neyi değiştireceğiz? Şifreyi değiştireceğiz. 33 33 olarak yaparım. Ve kullanıcı, hangi kullanıcı değiştirsin? Mustafa'nınkini değiştirsin. Direkt şimdi böyle yapalım. Çalıştıralım. Bakın hiçbir şey değiştirmedim başka. Şifre değiştir bastım. Kayıt yapıldı yazdı ama bunu tabi şifre değiştirildi olarak yazabiliriz. Evet, şifremiz değişmiş mi? Onu da bir kontrol edelim bu anında da. Evet, Mustafa'nın 33 33 oldu kayıt. Peki bu Mustafa yerine ve tablonun sayfamdan almak istersem gerekli bilgileri. Bu 33 33 yerine siliyoruz. Çift tırnak iki tane arasına artı artı onun arasına text box 2 değil mi? Text diyorum, çok güzel. Şimdi aynı şekilde Mustafa'yı siliyoruz. Çift tırnak iki tane arasına artı artı arasına text box 1 da text yazdık ve işlem bu kadar, bitti. Artık buraya yazacağımız kodları değiştiriyor. Evet, bakalım değişiklik yapmışım, hemen değiştirildi dedi. Evet, kaydımız Emre olduğu için Emre şeklinde yaptım. Bakın otomatik olarak değişiklik yapıldı. Eğer olmayan bir kayıt yapsaydık hiçbir kaydı değişiklik yapmayacaktı. Devam edelim. Şimdi silme işlemine. Silme işlemi için tıkladım. Kodları yine aynen aldım, kopyaladım, buraya yapıştırdım. Yine aynen şu kısmı değişikliğe gideceğim. Bu kısımda değişikliğe gidiyorum. Ne yazıyorum? Delete from üye where Kullanıcı. Şimdilik Mustafa kullanıcısını silsin. Onun için Mustafa yazdım. Bakın hiçbir şey değiştirmiyorum. Tekrar aynı şekilde çalıştırıyorum. Sile basıyorum. Tabii bu kayıt yapıldı. Oradan kopyaladığımız için aynı kaldı. Bunu da değiştirebilirsiniz. Evet, şimdi veri tablomuzda iki kayıt görünüyor ama çalıştırdığım zaman, tekrar yenilediğim zaman bakın Mustafa kadrosu gitti. Mustafa kaydı gitti. Şimdi ben bu Mustafa yerine kayıt alsam iki çift tırnak arasına artı artı arasına text box 1 değil mi? Kullanıcı adı oradaydı. Onu alırsak her şeyimiz tamamlanmış olacaktır. Emre kaydını silmek istersem Emre yazmam yeterli. Kullanıcı sil yaparsak kayıt silindi. Evet, Emre vardı. Bunu da yeniledik. Gördüğünüz gibi Emre kaydı da silindi. Evet, işlemler bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.